21 Haziran Cuma 2024 Kulu Halk Pazarı.
Abi iyi mi bu?
Çekeyim mi seni? Amca döndür oraya. Döndür oraya. Çekme. Çekilsene dayı. Amca çekiyor. Bir tane al.
Kurunun pazarı Cihanbeyli pazarından daha kalabalık arkadaşlar. Fark ettiyseniz Kurunun pazarı daha kalabalık. Daha işlek.
Domatesi de al. Ya 25. 800 faydası yok ama. Var mı?
Yok, buranın en meşhur adamı benim. Ha, gerçekten doğru söylüyorsun.
Selamünaleyküm, hayırlı işler.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Öncelikle bu ilgi ve alakandan dolayı şahsi adına sana teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Buyurun.
Evet, ne görüş, ne istiyorsun, ne söyleyelim? Konuşacağımız bir şey varsa söyleyelim.
Evet, durumlar nedir? Fiyatlar nasıl?
Fiyatlar şu an
Halkın alım gücü nasıl?
Alım gücü zor. Çünkü niye zor? Hem bayram, hem bayramlık, hem milletin ihtiyacı, yani zor. Ama ne kadar zorlu olursa da olsun daha da zorlaştırıyorlar. Bu bizim elimizde olan bir şey değil. Ben bunu 10 liraya alacağım, 15'e satacağım. Ama ben bunu 50'ye alırsam ben bunu nasıl satacağım ki? Vatandaş da alsın, rağbet fazla olsun.
Evet.
Bir pazarda mal ucuz olursa halk pazara daha çok gelir. Daha çok rağbet gösterir.
Aynen.
Adam diyor kayısı 60, markette de 60. Ben niye geleyim ki diyor. Şeftali burada 40, markette de 40. Ben niye geleyim ki diyor. Pazarın bir ayrıcalığı olacak. Bu ayrıcalığı da biz yapamıyoruz. Elimizde olan bir şey yok.
Evet.
Masraflar ağır. Hayat şartları zorlaştı. Allah herkesin yardımcısı olsun.
Amin, amin.
Teşekkür ediyorum.
Ağzına sağlık. Hayırlı işler. Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Buyurun efendim.
Tezgah sizin mi?
Evet.
Tezgah Allah'ındır, biz burada bekçiyiz.
Öyle mi?
Evet.
Doğru söylüyorsun.
Biz kendimiz Ankara Haymanalıyız. Bizim tezgahımıza zaten belli oluyor. Biz kaliteli mal satarız. Ben müşteriyi memnun etmek için elimizde geleni yapıyoruz. Bak şu zamanda Tokat yaprağı gelmez buralara. Ama ben getiriyorum. Hizmet için, müşterimiz için. Para gelip geçer gider. Allah'ın bereketi üzerinize olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Eyvallah, teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkürler.
Bugün zarar var, zarar. Allah! Hey! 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 Bak, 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 bak. Abla bir bak şu domatese, bak, bak. Yayla domatesi, yayla. Yayla domatesi, yayla.
Niye çekiyorsun? Ne böyle olur?
Genel yapımı. Abi şu an marketlerde 390 TL'ye fabrikasyon paket satılıyor. Bizimki de el yapımı. Sadece kaymak. Altılar kaymağından kendimiz yapıyoruz abi.
Beni de çek de yakışıklı çek.
İyi mi bir bak.
Oldu iyi baktım ben.
Başka yerlere geldin mi pahalı pahalı alıyorsunuz. Bize geldi miydin?
Bize biz daha bugün geldik.
Yani biz senin için
Bak arkadaşım geldi konuş.
Ben televizyonu
Köye hangi tavşan çalıyor mu?
Tuzaka ya. Evet.
Tuzaka bitti. Oranın pazarı bitti.
Bir şeyler sor bu adama ya.
He. Vallahi kardeş görüyorum, pahalılığı görüyorum. Devletimizin pahalılığı aşağı düşmüyor. Mazot pahalı.
Önce bir bardak 1 liraydı. Şimdi bir bardak ne kadar?
Ha.
O zaman yıllar geçti.
Televizyona mı vereceğim?
Sen yurt dışından mı geldin?
Yurt dışından.
Neresinde?
Graz'dan geliyor.
Avusturya.
Avusturya Graz. Aldığın malı bir saat arayla 4 lira veriyor. Yani şimdi serbest piyasa var.
4 lira, doğru söylüyor.
Bunu böyle bir özelleştirseler mesela hiç kimse bir şey yapmaz.
Şimdi özel yaptı.
Mesela biz Avrupa'da bir sigara 5 liraysa bir sene gidiyoruz devamlı 5 lira.
Ha.
Ya 10 kuruş ya hiç de fark etmiyor.
Zam gelmiyor diyor. Hiç zam gelmiyor.
Ha, mazot ilk geldim 2 gündür geleli 41 liraydı. Şimdi 42 lira 43 lira olmuş.
Ha. 43 lira oldu. Doğru.
Burada da zam gelmiyor.
Ama her şey
Her sene zam geliyor. Bugüne kadar Bir dakika ya.
Yok, yükseliyor, zam gelmiyor.
Bugüne kadar 100 lira cebindeyken istediği yerde gidip bir şeyler içiyordun değil mi?
Ben tersini söylüyorum.
Heh, tersini söylüyorsun. Ha, baş.
Zam gelmiyor da yükseliyor.
Heh.
Bunu alıyorsun bugün bir 5 lira.
Sen yurt dışından geldin.
Evet.
Türkiye'deki veya şu tezgahlardaki fiyatları nasıl görüyorsun?
pahalı görüyorum.
Kardeşim, tabii yanlış anlamayın. Bizim için belki fark etmez ama bu millet için çok pahalı.
Fıstık hangisinden veriyorsun?
Şundan, ondan. Bu yabancı değil.
Sizin için de farkı var.
3 kilo.
Bu yabancı değil.
Tabii bizim için de var. Biz bir aylıkla geliyoruz, idare ediyoruz, idare ediyoruz.
3 kilo ver.
Yani devamlı bu kadar. Senin burada en aşağı 40-50 bin lira maaşın olacak, kiran da olmayacak, geçinebilirsin.
Evet.
Başka türlü zor.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Oldu. Sağ ol. Kendine iyi bak.
Yüreğine, ağzına yüreğine sağlık.
İnşallah.
Ama bizde.
Yes. Hayır,
Merhaba, merhaba. Çartkına, rındım, hatı. Şükür oğlum, kim yaptın?
Haftaki kadın.
Ha, Erkaran çartkına yerinde.
Diğer
Ne gottun uçuna halu diz masraf ki?
Az geç tarafı.
He. Geceni tane.
No.
Teşekkürler. Görüşürüz, sağ ol. 3 TL'lik 100 TL arkadaşlar.
3 tane 100 lira, 3 tane 100 lira.
3 tane 100 lira.
Ama 150. Kalmasın 150.
3 tane 100 lira. Seç ben 3 tane 100 lira.
Güle güle git kendine. 3 tane 100 liraya. Almazsın 3 tane 100. Al kalmasın 3 tane terlik 100 liraya. Abi
Gerçekten Kulu'nun pazarı çok da büyük arkadaşlar.
al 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 al. 3 tane 100, 3 tane 100.
Bakın, binadan ziyade
Ama geç bak 3 tane 100 lira geç bak.
devasa bir binası var.
Fiyat düştü fiyat. Fiyat düştü.
Yani bir kapalı alan, kapalı alanından hariç buraya bir baksanıza.
Vay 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 vay. Yetişen arıyor yetişen. 3 tane 100 liraya.
Sığmamış. Kapalı alanın daha genişliğinde de dışarıda var. Hem bu tarafta hem öbür başta. Baksana bu insanlar hepsi dışarıdalar. Gerçekten Kulu'nun pazarı çok büyük ve çok geniş. Te şuralara kadar yayılmışlar. Bakın te şu ilerlerde bile tezgahlar var. Bir gün geliyor çantacı, bir gün geliyor pantoloncu, bir gün geliyor eşofmancı. Adam maşallah her işi yapıyor.
Her iş yapıyoruz.
Vallahi. Bugün de Kulu pazarındasın.
Evet, dün Cihanbeyli'deydik.
Evet.
Bugün Kulu Pazarı'ndayız. Dün çanta satıyorduk.
Maşallah.
Bugün giyim satıyoruz, eşofman satıyoruz.
Şimdi çantalar hangi tarafta? Öbür tarafta.
Çantalar dışarıda.
Öbür. Evet.
Dışarıda. Diğer günler kapalı pazar alanındalar. Bugün dışarıdalar arkadaşlar.
Evet.
Bay, bayan, çocuk, erkek, eşofman, tişört, güzel tişörtlerimiz var, eşofmanlarımız var.
Bunlar kaç para?
Fiyatlar 250 liradan başlıyor. Evet, 250 liradan başlıyor abi. Bak şöyle güzel Adidas, Nike.
Mikrofona yaklaştır.
Bu tarafta daha güzel çeşitlerimiz var.
Evet.
Mesela öbür tarafta tişörtlerimiz var.
Yakından çek abi.
Hepsi Adidas.
Evet, Adidas, Nike. Bu tarafta var abi. Bu tarafta modellerimiz var. Karşıda bayan var. Bayan çeşitimiz var. Fiyatlarımız da uygundur.
Öyle mi?
Evet, fiyatlarımız uygun.
Evet, güzeller.
Bak bu tarafta takım eşortmanlarımız var.
Alt üst.
Evet abi.
Fiyatları ne bunların?
Fiyatlar da 500'den başlıyor abi takımlar. Bak bak bak, bunlar çok güzel.
Ha.
Karşıda tişörtler var markalı.
Hepsi de marka.
Evet evet, hep yurt dışına abi.
Evet.
Bizim ürünlerimiz hep yurt dışına ihracat oluyor.
Evet.
Kaliteli üründür yani.
Evet.
Evet, kaliteli üründür abi. Bu tarafta tişörtler var abi. Mesela haftaya çeşit daha çok çeşit gelir.
Öyle mi?
Yurt dışından vatandaşlarımız geldiği zaman çeşitimiz daha çok çoğalıyor. Yani Ankara, Konya büyük yerlere gitmelerine gerek yok.
Aynen.
Cihanbeyli, Yenicoba, Gölyazı, Tavşançalı, Kulu Pazarı'nda her istediklerini bulabilirler.
Değil mi?
Tabii tabii.
Evet.
Fiyatlarımız da uygun. Çok çok yüksek değil.
Evet, güzel. Eyvallah, teşekkür ederim.
Abi
Ağzına sağlık.
abla geldim abla. Anla iyi ya. Baba.
Benim sayemde her gittiği yerde indirimli alıyor.
Hanımı.
Benim sayemde her gittiği yerde indirimli alıyor. Pazardan bir çıkıyor, 350-400 lira avantajlı.
Öyle.
Onunla da sebze alıyor. Sebzeyi de indirimli veriyorlar.
Hayırlı olsun. Ben de teşekkür ediyorum.
O gün izledim mesela amcamı. Amcam diyor ya Yenicoba'da adam gelmiş. Demiş ben seni Halil Badırlı'nın YouTube kanalında izledim. Demiş ben illa senden alışveriş yapacağım.
Evet.
Hoşuna gitmiş.
Evet.
Yani bu yaptığın çok iyi bir şey abi.
Tabii tabii. Çok güzel.
Bir de hep İç Anadolu Kürdü, İlk Orman Cemene hep tanıdık.
Evet.
Yani güzel bir şey. Senin sayfana da abone olacağım şimdi.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Herkese zaten ben de benim çevrem de geniş.
Siz de Facebook'larınızda paylaşırsanız daha güzel olur.
Tabii tabii, senin ne kadar abone senin için o kadar iyidir.
Tabii. Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Evet, Cihanbeyli'de gördüğümüz çantalar, cüzdanlar aklımda kaldı. Şu an onlar Kulu Pazarı'na gelmiş. Kulu Pazarı'nda hanıma bir tane hediye edeceğim. Bakalım hanım hangisini beğenecek. Benim beğendiğim bir tane vardı.
Sen daha Hermes de var bak. Hermes.
Lan çağır çıkan var ha. Vana xêre vana ne ne. Cüzdan cüzdan.
Ne kadar?
Yenge o yıkama deri 550 lira fiyatı. Yıkama deri. Güzel. Yıllarca kullan onu.
Uç yok mu?
Şey var. İçi basmalı olur mu?
Vana cüzdan ki hay minim cüzdanı insana seçmişken bu cüzdanı hayli dile bol. He? İşte bana cüzdan ha.
Bana ne?
Yani yani aşağıya vangan, aya vangan.
Bu çanta ne? Yani akın normal aynı kol çantası. Cüzdan bana onun.
Dur dur le, dur. Ben dün gördüm ya.
Ha, çıkarıt kına.
Tamam.
Geri.
Dostum ben dün gördüm.
Bilmem ne. No. Vay geri.
Nana ya bunlar mı?
Telefon, para tamam.
Büyük cüzdan var mı?
O melceme ama o da alıyorlar.
Yani abi renginden dolayı.
En çok satılan rengi de o meyceme.
Arkadaşlar burası çantacı. Büyük ilgi görüyor. Bayanlar bayağı bakıyorlar. Heh. O mu olacak? Tamam. Evet, hanıma cüzdanı hediye ettik. Cüzdan 200 TL. Şunlar 200 TL. Şu içlerinde iri olanlar var büyük. Bunlar 200 TL. Şunlar, şunlar. Tabi bunlar biraz daha küçük onlara göre. Bunlar daha küçük. Bunların da fiyatını geldiğinde sorarsınız. Bizden bu kadar.
Bunlar da bizim köylüler.
Çek şurayı, şu boş alanı bir çek.
Oo, senin lakabın neydi?
Deli Kemal.
Ha, Deli Kemal. Selam aleyküm. Nasılsın?
Aleyküm selam.
İyi misin?
Vallahi gördüğün gibi işte abi.
Ha.
Yok yok ama.
Vallahi yok.
Maalesef.
Senin bu tezgah daha güzelmiş ha.
Satış yok.
Senin bu tezgah daha güzelmiş vallahi. Oo. Burada ne ararsan var arkadaş.
Evet.
Çakmak taşı bile var. Çakmak taşları bile var. Tesbih ipleri mi ararsın? Kürdan mı ararsın? Kilit mi? Vay be.
Bak şöyle. Bende yok yok ama iş yok.
Senin işin olur ya, bunlar ufak tefek şeyler ya.
Ya ufak tefek şeyler de. Vallahi görüyorsun öğlen olmuş daha hala böyle. Onların ikisi 100 lira. 100 lira. Evet. Yok abi. Güle güle.
Aysun amca burada mı diye bakacağım ama. Selamünaleyküm, hayırlı işler. Benim amcam burada mı acaba?
Ramazan. Çay verim oturun.
Sağ ol, teşekkür ederim. Ben 2 haftadır burada balık göremiyorum ya. Balık tezgahı burada boş. Dün de boştu. Yani bundan önceki hafta.
Havuzun içine atalım.
Aha. <clears throat> Vallahi balıklar burada. Hem de canlı. Kilolar ne kadar? 100 lira. 100 lira. İyi.
Merhaba, nasılsın?
Merhaba, sağ ol. Sen nasılsın?
Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Fiyatlarda bir değişiklik var mı? Fiyatlarda geçen haftaya göre bir değişiklik var mı? Aynı değil mi? Teşekkürler.